Evet, başladık. Arkadaşlar herkese merhabalar. Evet, bu giriş cümlesini çok iyi hatırlıyorsunuz muhtemelen. Çünkü bir yıl boyunca tarih ÖABT derslerinde özellikle bununla beraber giriş yapıyorduk. Dönemi bitirdik. Çok güzel bir şekilde bitirdik dönemi ve bu dönem içerisinde başarılı olan, sosyal bilgilerde 19. sıraya yerleşmiş olan bir hocamız misafirimiz İrem Hocam. Şimdi onunla beraber bir süreci değerlendireceğiz. Bu süreç nasıl başladı, nasıl ilerledi ve nasıl bu sonuca ulaştı? Buradaki amacımız herhangi bir konuda herhangi bir yayın şu vesaire bunların reklamı değil. Daha da öncelikli olarak bir yol haritası olsun. Hani insanlar nasıl yöntemlerle çalıştıklarında ilk 50'ye girebiliyorlar, ilk 20'ye girebiliyorlar. Aslında biz bunu anlamaya çalışıyoruz. İrem Hocam da bu konuda bize yardımcı olacak. O zaman öncelikle İrem Hocam'ı tanıyaraktan başlayalım. Hocam sizden başlayalım. Kendinizden bahseder misiniz?
Merhabalar hocam öncelikle herkese. Ben İrem Demir. Eskişehir'de yaşıyorum. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliği bölümünden 2023'te mezun oldum. 25 yaşındayım.
Çok güzel. Yeni
Başka ne söyleyebilirim?
O zaman okul biter bitmez sınava hazırlanma sürecine girdin.
Tamam. Evet.
Çok güzel. Hocam o zaman sınava hazırlık süreciyle ilgili biraz konuşalım. Arkasından da sohbetle beraber devam ederiz. Şimdi öncelikle ya, bu sınava çalışmaya karar verdiğinde en büyük motivasyon kaynağın neydi?
Olur hocam.
Çünkü bu aralar biliyorsun alımlar çok çok azaldı. İnsanlar gerçekten motive olmakta zorlanıyorlar.
Evet.
Seni motive eden şey neydi? Ya da şeyler.
Hocam özelde yapamayacağımı düşündüm. Bir de benim daha önce hiç tecrübem olmadı, iş tecrübem. Öğretmenliğin bana göre olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlarım da öyle derdi. Senin tek yapabileceğin meslek bence kesinlikle öğretmenlik diyorlardı. Ben de o yüzden bu sürece başladım. Bir de özelde 3 hafta bir çalışma sürecim oldu. Çok kötü bir deneyim yaşadım. Öyle olunca direkt başladım.
Hocam çok iyi bir karar vermişsin. Çünkü insanlar yani ömürlerinin neredeyse bundan sonraki süreci 20-30 yıllık süreci iş hayatıyla geçiyor okul bittikten sonra. Bunun özelde olması evet gerçekten de çok çok yorucu ama kamu ise çok daha faydalı.
Evet.
Peki hocam bu süreçte günlük çalışma rutinini neler oluşturuyordu senin? Neler yapıyordun mesela? Haftanın kaç gününde ders çalışıyordun? Hangi günlerini tekrara ayırdın ve soru çözümleri?
Hocam aslında yani 5-6 gün çalışmaya çalışıyordum. Ama bazen çok sıkılıp bıraktığım dönemler oldu ama böyle aşırı aşırı ara vermedim. Onun dışında ben tüm gün masada otururdum. Hani bu 10 saat çalıştığım anlamına gelmiyor tabii ki, 5-6 saat anca çalışıyordum ama tüm günümü ders çalışmaya göre düzenliyordum. Onun dışında kronometre kesinlikle tuttum. Kendim 6 saate göre ayarlamıştım ama 4 saat çalıştığım falan da oluyordu.
İlk baş hep yani günlük plan yaptım ben. Hiç haftalık ve aylık planım yoktu. Gün gün planlarımı ayarlıyordum başlamadan önce. İlk paragrafla başlardım her gün. Sonra tarih, sonra coğrafya, geceleri de eğitim bilimleri derslerine çalışıyordum. Soru çözümleri de konuyu bitirebilirsem soru çözümü yapıyordum ama konuyu bitiremezsem bir sonraki gün devam edip soru çözümü yapıyordum konu bütünlüğü açısından. Başka ne diyebilirim? Bir tekrar sormuştun sanırım. Tekrarda da şu şekilde gidiyordum hocam ben. 3-4 konu bitirdiysem net tekrara dönüyordum zaten. Her gün bir ders tekrarı koyuyordum kesinlikle. Onda da zaten kendim notlar tutuyordum. Öncelerde çok ayrıntılı notlar yazmıştım ama o çok zamanımı kaybettirdiğini fark ettim. Sonra daha bir işte konunun bütün şeklinde görebileceğim şekilde küçük küçük yazdım. Sonra onu tekrar ediyordum önce oturup sonra da bir veya iki test çözüyordum. Tekrarlarımı da böyle yapıyordum ama her güne bir tekrar koymaya çalışıyordum bir konu şeklinde.
Paragraftan kaç soru çözüyordun günlük? Paragrafla başlıyorum dedin. Ortalama.
Hocam ben paragraftan yani zaten 15 soru var diye benim de testimde 16 soru vardı. 16 soru çözüyordum ben de günlük.
Güzel. Çok mantıklı. Bir günde kaç farklı ders çalışıyordun?
Evet ama efendim hocam?
Bir günde kaç farklı ders çalışıyordun?
Hocam ben şu şekilde yapıyordum. Önce işte dediğim gibi paragraf, sonra tarih, sonra coğrafya. Ama bazen aşırı yoruluyordum çünkü konu konu da değişiyor. Çok ağır geliyordu. Başka bir şeye bakmıyordum. Hatta bazen coğrafya bakamadığım bile oluyordu. Bu tarihin bazı konuları çok yoruyordu. E, sonra şey çalışıyordum.
Hmm.
Eğitim bilimleri bakıyordum. Az az. Eğitim bilimlerine çok bakamadım ama eğitim bilimlerine son haftalar aşırı soru çözümü izledim. Kendimi tamamlayabilmek için. Bir de zaten son aylar artık tarihle coğrafya bitirdikten sonra diğer dersleri yan alanlara eklemeye başladım fark derslerine.
Ha, daha Aynen. Hocam zaten bu daha rahat çalışmanı sağlamıştır. Yani ÖABT'nin bitmiş olması çok büyük bir avantaj. Tabii bu sınava yakın bitmesi gerekiyor arkadaşlar.
Evet,
Pat diye ÖABT'nin bitmesi gerekmiyor. Hani Mayıs ayı gibi bu seneki sınav takvimini baz alırsak bitirmiş olmanız diğer dersler için de daha iyi zaman ayırmanızı sağlayacaktır.
evet.
Peki hocam, bir diğer sorumuz strateji ve kaynaklardan bahsedeceğiz. Şimdi kaynak seçiminde nelere dikkat ettin? Her kaynağı kullandın mı yoksa gerçekten seçici davrandın mı? Aslında bu isim vermeni istemiyorum ama öğretmenler için de geçerli olan bir durum. Ve senin için en faydalı olan neydi? Yani not çıkartarak çalışmak mı daha iyi? Video izleyerek ilerlemek mi daha iyiydi? Ya da konu tekrarı işte kitaplar üzerinden ilerlemek mi? Hangisi sana daha hitap etti ve hangi kaynaklarda?
Hocam şu şekilde yaptım ben. Şimdi zaten çok fazla kaynak yok. O yüzden bulabildiğimi çözmeye çalıştım ilk.
Evet.
Ama sonra çıkmış sorulara da bu şekilde bakıyorum ya. Hani onu muhakkak yaptım çünkü her konuyu bitirdikten sonra çıkmış sorusunu çözdüm.
Aha.
Baktım bazı kaynaklar hiç işime yaramıyor. Onları direkt bıraktım. Zorlamamak lazım <laughs> olduğunu düşünüyorum yani bazı kaynakları.
Kesinlikle. Kesinlikle hocam. Aynen.
Sonra işime yarayan kaynakları ama defalarca çözdüm. Çünkü soru yok. Yani gerçekten defalarca aynı şeyleri çözdüm.
Daha sonra kaynaklarımı bu şekilde seçtim zaten.
Hı hı.
Hocam bir şey daha sormuştum.
Peki yöntem. Aynen. Hangi yöntemle çalışmak daha verimliydi?
Efendim?
Not alarak ilerlemek mi daha verimliydi senin için?
Ha,
Yoksa tekrarların yoğun olması mı?
evet.
Hangisi daha çok fayda sağladı sana?
Hocam aslında ben hepsini kullandım diyebilirim. Yani ben video izleyerek derse başlıyordum zaten. Kendi notlarımı muhakkak tutuyordum. Çünkü hiçbir kitaptan çalışmadım ben. Zaten hep video izlediğim için hocaların yazdığı şeyleri not olarak tutuyordum. Özel olarak şey yani illaki kitaplarım vardı ama onlara pek baktım diyemem yani.
Hı.
Hep kendi notlarım vardı.
Anladım. Hocam not çıkartmak zaten yani bir de bu not çıkartma teknikleri de çok önemli arkadaşlar. Not çıkartmak demek şu demek değil. Yani videoda ağzından her çıkanı yazayım, buna göre çalışayım. Hayır, tabii ki de ama önemli yerleri not alaraktan bir sistem kurulursa kesinlikle çok daha verimli oluyor. Hocam bir de araya şunu koyacağım. Denemelere ne zaman başladın ve ne sıklıkla devam etti? Hatırladın.
Hocam aslında şöyle ben en başından beri yani 4 3-4 konu, hatta 5-6 konu belki diyebilirim. Hatta o kadar bile olmayabilir yani. Ben denemeleri direkt başladım. Çünkü hani bilmediğim için tam olarak sürecin nasıl olduğunu, bir de şeyden alışmışım herhalde. Üniversite sınavına hazırlanırken her hafta deneme çözüyorduk. O şekilde devam etmek istedim. E, ama netlerim çok düşüktü. Yani 28 falan, belki daha düşük. O kadar düşüktü. E, sonra şey konularımı bitirmeye başladıkça netlerim yükselmeye başladı.
Hı hı.
Bir de bazen konuyu bitirdiğim halde çözemediklerim de oluyordu. Bu bana çok artı sağladı. Yani hangi konuyu nasıl bitiremediğimi, neresinde eksiğim olduğunu falan anlayabiliyordum. Sonra diye, son ay artık konularım da bittiği için sadece deneme çözdüm. Bir de tekrarlarımı yaptım.
Peki totalde tahmini kaç deneme çözmüşsündür? 50, 100, 20 hatırlayabildiğin 3 aşağı beş.
İnanın hiç bilmiyorum ama hani haftalık hesaplayınca yani ben Ocak gibi falan başladım ders çalışmaya.
Hı hı. Yani o zaman tahmini bir 20-30 tane dönem içerisinde çözdün.
Yani
Bir o kadar da son bir ayda çözdüğünü varsa 50 gibi bir rakam çıkıyor aslında ortaya sabah.
e, evet evet, kesinlikle. Evet.
Anladım. Hocam zaten deneme çözmek bu sürecin en önemli yapı taşlarından bir tanesi. Çünkü biraz önce söylediğin çok mantıklı ki yöntemlerden kullanmışsın. Denemeler bizim eksiklerimizi ortaya çıkartıyor. Hani nerede yanlış yapmışım, neden yanlış yapmışım vesaire. Eğer bunları doğru tespit edebilirsek, hatta bir deneme defteri tutarsak arkadaşlar, not alarak ilerlerseniz bunun çok daha faydasını görürsünüz. Zaten denemelerin en temel amacı da bu. Yani kaç net yaptığınızın çok bir önemi yok. Bu deneme size ne kattı aslında bilgi adına, hangi eksiklerini ortaya çıkartmış oldu? Siz bunlara daha çok dikkat etmeniz gerekiyor. Peki hocam hepimiz insanız. Dönem dönem bunalıyoruz, sıkılıyoruz. Yani her gün 5 saat, 10 saat ders çalışılmaz. Bir yerde insan diyor ki yeter artık. Bu durumlarda nasıl toparladın? İlla ki ara verdiğin zamanlar oldu.
Tabii ki.
Peki nasıl?
Hocam böyle durumlarda ya artık ilk zamanlar o kadar stres olmuştum ki artık böyle ağladığım falan dönemler de olmuştu. Dedim kendi canımı sıkmayacağım çünkü evdekileri de çok bunaltıyordum. Yapmayacağım bunu dedim. Daha keyif alarak ders çalışacağım. Çünkü zaten hani oturduğumda bir bilgi ediniyorum ya, yeni bir bilgi. O benim çok hoşuma gitmeye başlamıştı. Ders çalışmaya severek devam ediyordum. Bazen sıkıldım tabii ki oluyordu. O dönemlerde de artık dışarı çıkıyordum. Arkadaşlarımla oturuyordum. İşte kendim yürüyüş falan yapıyordum çok nadir olsa da. <laughs> Genelde arkadaşlarımla vakit geçiriyordum ya da dizi film izliyordum. Yani ara veriyordum. Sürekli ders çalışmayı çok mantıklı bulmuyorum. En azından kendi açımdan.
Kesinlikle haklısınız hocam. Zaten yani bir robot değiliz. Hani hiç durmadan bu süreç ilerlemeyecektir. Mutlaka kesintiler olacak. Hayatın doğal akışından kaynaklanan kesintiler de olur. Yani hiç istemeyiz ama arkadaşlar, ne bileyim sağlık problemi olabilir, ailemizle ilgili bir problem olabilir, eşinizle alakalı bir problem olabilir. Önemli olan böyle bir sorunla karşılaşmak değil. Bunu nasıl aşabileceğimiz. Hocamın söylediği çok mantıklı. Tebdili mekanda ferahlık vardır derler. İşte dışarı çıkmak, bir hava almak, bir yürüyüş yapmak, ne bileyim sinemaya gitmek, geri geldiğinde film izlemek, çok abartmayacak şekilde kesinlikle bu sürecin en iyi toparlayıcı unsurlarından biri olacaktır. Ve sizin rahat bir nefes almanızı sağlayacaktır. Peki hocam, bu konuyla alakalı, yani rehberlik ve destek adına soruyorum. Önümüzdeki sene için sınava hazırlanan arkadaşlarımıza nasıl bir önerin olur? Ne yapsınlar? Çok bunaldıklarında mesela ne yapabilirler?
Ee,
Ya da ders çalışmaya başlamak bir de en büyük problem. Onu da soracağım. İşte pazartesi başlarım, yarın başlarım. Bir masaya oturabilsem olacak aslında oluyor. O ilk adımı nasıl atmalıyız? Bunaldığımızda neler yapsınlar?
Yani vallahi hocam ben pek bir rehberlik falan almadım zaten. Ee, aslında şey videolarda hocaların verdiği motivasyonlar oluyordu.
Hı hı.
Onlar bile bana çok iyi geliyordu. Hatta sizin videolarınızda da motivasyon cümleleri oluyordu. Ben onları hiç okumadan derse başlamıyordum. Hani günümü kurtarıyordu en azından, öyle söyleyebilirim. Ee, onun dışında ben de yani hocam bir şeylere yavaş yavaş başlamanın önemli olduğunu düşünüyorum.
Ne güzel.
Ben ilk sürece öyle başlamıştım. Mesela tarih çalışmayı sevdiğim için önce yavaş yavaş tarih çalışarak başladım. Daha sonra günlük planlar yapıp ders eklemeye başladım. Yani çok sıkıldığımız dönemde muhakkak kendimize vakit ayırmamızın gerektiğini düşünüyorum. Yani çünkü başka türlü yapılacak hiçbir şey yok. Ya da sevdiğimiz bir şey yapabiliriz. Mesela ben tarih çalışmayı sevdiğim için o günü tarihle geçiriyordum kendimi bunaltmadan.
Çok mantıklı hocam. Yani bir dersten sıkılıyorsan diğeriyle en azından o günü kurtarmaya çalışmak çok daha mantıklı.
Evet.
Verimsiz geçmesinden çok daha iyidir aslında bu yaptığınız hareket. Araya bir soru koyacağım hocam.
Evet.
ÖABT için söylüyorum. Sosyal bilgilerde tarih, coğrafya ve diğer bilimler, yani siyaset ve yan alanları kastediyorum. Hangisi en çok seni zorladı?
Hocam aslında bence coğrafya zorladı.
Hı hı.
Ama yani siyasetle de yarışır diye <laughs> düşünüyorum yani ikisini zorlaması.
<laughs> Evet, siyaset çok soğuk çünkü. Çok puan buluyor.
Nasıl karar vereceğim?
Anladım, anladım.
Evet.
Ya bir de hocam sizin eskiden tarih sorularınız çok zor gelirdi. Son 2-3 yıldır tarihi biraz rahatlattılar. Coğrafyayı daha çok zorlamaya başladılar. Hatta geçen sene de yanlış hatırlamıyorsam coğrafyanız çok daha zordu.
Evet.
Bu sene bir tık daha esnekti sanırım ona istinaden. Coğrafya diyorsun ve siyaset.
Evet, aslında şöyle şey, hocam siyaset çalışması zor fakat hani soruları çok tekrar. Ben artık siyaseti son zaman oturdum ezberledim. Kuramcıları, kuramları, yani kelimelerin arasındaki farkları oturdum ezberledim gerçekten. Coğrafyada hani genelde yayınca çok zor bir ders bence. Bir de aşırı akademik sormaya başladılar artık.
Evet. Hocam zaten sosyal bilgilerin en büyük problemi şu. Tarihçi gibi tarih çalışmak zorundasınız. Coğrafyacı gibi coğrafya çalışmak zorundasınız. Bir de bunun ekstraları var yanında. Siyasetli, yan alanlarda vesaire. Kesinlikle yorucu bir bölüm. Yani tarihçilerden daha çok yoruluyorsunuz.
Evet.
Bunun farkındayım. Pekala bunu.
Ki zaten netler de onu gösteriyor sanırım hocam. Bizim netlerimiz biraz düşük gelmiş yani.
Hı hı. Evet hocam, bu sınavın zorluğuyla alakalı. Çünkü MEB-AGS'yi yeni yaptıkları için MEB-AGS daha böyle kolay geldi ki öyle olmasını bekliyorduk zaten. Birini kolay sordukları zaman elemeleri de gerekiyor. Mecburen ÖABT'yi kasmak zorunda kaldılar.
Tabii ki.
Ki bunu çok güzel de yaptılar arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Biliyorsunuz ÖABT gerçekten zordu. Peki hocam, süreç içerisinde moralini böyle çok bozan şeyler oldu mu? Mesela kadroların açıklanması gibi. Şubat'ta mı yaşadık biz onu?
Evet.
Aynen, Şubat ayında yaşadık. Nasıl toparladın kendini öyle bir problemle karşılaştığında?
Ya hocam ilk şey oldum işte 10 bini duyunca bırakmak istedim. Bir de şey oluyor babam şey demişti 25 bin atama olacakmış demişti. Yani değil aslında. İşte bu da benim modumu çok düşürmüştü.
İkiye böldüler ne yazık ki 15, aynen.
Anlatamıyorsun.
Etrafımızda zaten bu konuda bir şeyleri ispat etmeye çalışmak, anlatmak gerçekten çok zor hocam.
Evet, evet maalesef.
Bu süreçte çok ciddi kopanlar oldu. Bizim tam böyle soru çözüm kampımızın başladığı dönemdi. Bu kadroların açıklandığı. Katılım mükemmeldi ama bir anda rakamları duyduktan sonra öğrenciler böyle neredeyse dörtte üçü yok oldular. Hocam olmayacak, boşuna çalışmayalım.
Evet,
Ama öyle değilmiş arkadaşlar. Bakın, çalışmayı bırakmayanlar, bir şekilde kendini toparlayabilenler başarıyı elde ettiler. Yani ne olursa olsun, hani şey denir ya, dere geçerken at değiştirilmez. Hakikaten öyle. Bir yola çıktıysanız, bir süreç başladıysa kesinlikle süreç içerisinde başka kararlar alarak değiştirmemeniz gerekiyor.
evet.
Başladığınız gibi sonuna kadar gitmeliyiz. Bir puan gelsin, ondan sonrasına zaten beraber bakarız, değerlendiririz. Eğer farklı bir adım atılacaksa sürecin sonuna koymalıyız. Peki hocam, en güzel sorulardan bir tanesi. Bunu bütün öğrencilerime sormak isterim bu arada. Sonuçlar açıklandı. Bunu bir şekilde öğrendin ve ÖSYM'nin sayfasına girdin. 19'u gördün ve neler hissettin? Nasıl bir <laughs> duyguydu?
Ya hocam inanamadım ilk ya bir beş kere falan şöyle bir büyüttüm. <laughs>
Haklısın.
Yani sonra ikna oldum ama cidden hiç beklemiyordum. Ben en iyi 80 falan bekliyordum işte. Ama benim hani gönlümden geçen 80. olmaktı. Tabii ben dedim ki 150-200. falan olurum. Çünkü yani şey olmuştu. Herkes çok iyi yapmış. 43 netler, 44 netler havada uçuşuyor. Benim 40.25 netim var.
Evet.
Hani beklemiyordum kendimden 19. olmayı. Görünce inanamadım. Şey oldu, hatta babam "Eskişehir'de mi 19. olmuşsun?" diye sordu.
<laughs>
Hani kimse inan Öyle olunca çok heyecanlandım tabii.
Zaten çok korktum.
Böyle başarmış hissettim kendimi.
Hı hı.
Yani dedim herhalde akademiyi de bir şekilde hallederim diye düşündüm.
Hallolur hocam bundan.
Ya şu an kafam rahatladı diyebilirim hocam.
Evet, kesinlikle. Hocam zaten iyi çalışmanın en büyük avantajı bu. Şimdi süreç başladığında biz öğrencilerle konuşuyoruz karşılıklı. Hocam atanacak puanı alsam, atanacak sıralamaya girsem yeter. Öyle olmuyor arkadaşlar. Mesela hani alımın ne olacağı belli değil ama tahmini söylüyorum. Sıralamanız 100 ile 200 arasında olduğunda hala panik devam ediyor. Ve buna yapacak hiçbir şey yok.
Evet.
Hani süreç devam ediyorsa hani biraz daha çalışayım, 3 soru daha çözeyim, bir şeyler ezberleyeyim dersiniz. Ama o beklemesi öyle bir şey ki elinizden hiçbir şey gelmiyor. Sadece zamanın akmasını diliyorsunuz. Hani ne olacaksa olsun bir an önce. O da stresi artırıyor. Böyle bir süreç yaşamamak adına dönem içerisinde bence daha çok çalışmalıyız. Daha çok kendimizi yormalıyız. Daha disiplinli ilerlemeliyiz ki çok daha güzel puanlar gelsin. Hani nereye atasalar oraya giderim değil de ben istediğim yere gideyim olmalı aslında ki hocam da muhtemelen öyle olacak. Gerçi akademiden sonrasını ne yapacaklar çok bilmiyoruz ama akademideki başarıya göre bir atama yapılacak sanırım.
İnşallah.
Onu da sizinle beraber öğreneceğiz hocam. Herkes bilmiyor şu an. İlk cevap sizden gelecek. Peki hocam, bunun dışında sana soracağım. Şu anda sınava hazırlananlar için tek bir cümleyle ne söylemek istersin? Aynı duyguları yaşasınlar seninle.
E, hocam ya ben süreçte kendim de yaptığım için söylüyorum.
<laughs>
Az çok demeden çalıştım.
Hı hı,
Gerçekten çok pes ettiğim oldu ama yine de çalıştım.
hı hı.
Öyle olunca şey düşünüyorum artık, hani kendi potansiyelimin farkına bu şekilde vardım yani. Onların da kendi potansiyelinin farkına varabilmeleri ve başarıya ulaşabilmeleri için az çok demeden çalışmaları gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Hocam bizim en büyük yaşadığımız problemlerden biri bu. Bu videoda bu amaçla çekilmemiştir. Ondan da bahsedeceğim. Şöyle oluyor. Mesela derece yapan öğrenciler genelde işte Instagram'da veya YouTube'da veya farklı mecralarda bununla ilgili videolar çekiyorlar. Sonra insanlar onların yaptığının aynısını yapmaya çalışıyor. Bu kesinlikle çok yanlış bir davranış arkadaşlar. Evet, yol haritası olmalı sizin için. Bu videonun da amacı zaten size bir yol haritası olsun, motivasyon kaynağı olsun. Ama şu değildir. İşte öğrenci diyor ki mesela atıyorum çektikleri videolarda ben diyor denemeye başladım. Ocak ayından itibaren her gün deneme çözdüm, atandım. Diğeri diyor ki ben işte şu kadar video izledim, atandım. Öbürü başka bir şey yaptım, atandım. Bu onların hikayeleri. Siz bu hikayelerden kendinize kesinlikle pay çıkartmalısınız. Çünkü bir şeyler doğru yapılmış ki başarıya ulaşılmış. Ama aynı şeyleri yapmak sizi başarıya taşımaz hocalarım. Çünkü insanların altyapıları da farklı olabilir. Sizin altyapınız onlardan daha iyidir, daha kötüdür.
Onların soru çözmede sıkıntıları vardır, soruya yüklenmişlerdir. Ama sizin konu eksiğiniz vardır, konuya yüklenmeniz gerekir. Yani insan önce kendini bilmeli hocam. Sizin de dediğiniz gibi kendi yöntemini zaten bulabiliyor eğer kendini tanırsa. Yani eksiklerinizle yüzleşmeniz gerekiyor aslında. Çünkü bir de şöyle bir şey var.
Evet.
İnsanlar sevdikleri derse daha çok çalışıyorlar. Mesela sosyal bilgiler için söylüyorum. Tarihi seviyorsa deli gibi tarih çalışıyor. Ama coğrafya gölgede kalıyor, siyaset gölgede kalıyor ve bu ne yazık ki başarıyı getirmiyor. O yüzden biraz böyle KPSS süreci, MEB-AGS süreci zıtlıklar süreci aslında. Hani bir dersi sevmiyorsun ya da yapamıyorsun, daha çok üstüne gitmen gerekiyor. Hani daha çok onunla uğraşman gerekiyor ki o problemi ortadan kaldırasın. O konuyla ilgili olan bütün sorunlar çözülmüş olsun ve netlerin yükselmeye başlasın. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor.
Evet.
Şimdi hocam spontane birkaç tane daha soru soracağım sana.
Buyurun.
Ortalama mesela bir üniteyi bitirdik. Tarihten atıyorum tamamen ne olsun? Osmanlı Kültür Medeniyet en gıcıklardan bir tanesi. Osmanlı Kültür Medeniyeti bitirdim. Sonra ne yapıyordun bu konu bittikten sonra?
Hocam ben Osmanlı kültür ve medeniyeti çok geniş olduğu için ben muhakkak bunu aralı aralı çözmeye başladım.
Hı hı.
Yani normalde konuyu bitirip sorusunu çözüyorken onu öyle yapmadım. Sorusunu çözmeye devam ettim.
Anladım.
Çünkü bilmediğim bir şeyi de zaten sorudan öğrenebilirim. Bu arada soruları zaten kesinlikle öyle çözüyordum. Çözüp geçmiyordum. Hatta 2-3 kere çözdüğüm için şıklarla artık çok içli dışlı olmuştum. E, bu şekilde devam ediyordum. Bir de hocam şey biraz ya ezbere de kayıyor aslında kültür ve medeniyet. Ara ara bakıp ezberlemeye çalışıyordum. Belki en çok tekrar ettiğim konulardan biri de odur. Yani ezbere dönüyordum artık.
Kesinlikle hocam. Zaten bol tekrar en önemli unsur. Yani sadece mesela insanlar şöyle düşünüyor. İşte ben canlı derse girdim veya videodan izledim, fark etmiyor. Konuyu dinledim, artık sorusunu çözebilirim. Kesinlikle böyle bir şey değil. O konu bittikten sonra kendinizle hocamın yaptığı gibi elinizdeki ders notunuza çalışmanız, eğer kültür medeniyet gibi bir konuysa ezber yapmanız, siyasi konuysa kurgulamanız, yani bir şekilde onu oturtmanız gerekiyor kafanıza. Eğer oturtmazsanız olmuyor.
Evet.
Ve aralıklı soru çözmek, evet, kesinlikle çok çok mantıklı. Peki hocam, şunu soracağım. ÖABT'den ortalama kaç soru bankası bitirmişsindir? Yani defalarca çözdüm dedin ama hani mesela atıyorum 3 tane kaynağım vardı, bunları defalarca çözdüm gibi mi?
Evet evet, o şekilde çok fazla kaynak zaten elimde de yoktu. Ben de çok masraf etmek istemedim. Çünkü bazen kaynakların içeriğini de bilemiyoruz ya hocam. Hani boş da işte maddi de harcamak istemedim.
Evet. Olabiliyor.
Evet. O yüzden yani sanırım 3 veya 4 kaynak bitirmiş olmam lazım.
Neden?
Defalarca ama şey çok çözdüm. ÖSYM sorularını aşırı çok çözdüm. Yani onları aşırı döndüm zaten artık.
En doğru adım bu hocam. Çünkü ben mesela her videoda bunu sayıklıyordum. Canlı derslerde zaten konu sonrasında hemen çıkmış soruları çözüyoruz. Ve çıkmış soruları çözmek yetmiyor hocam. Böyle didik didik etmek gerekiyor. Seçeneklerin konmuş, ne yapmışlar.
Hocam ar- Evet.
Bunlara çok iyi. Mesela sizde gelen, pardon tarihte gelen Waterloo sorusu vardı. Avrupa tarihi. 2 sene önce size sorulmuştu. Ve yine tarihte gelen Trafalgar sorusu size geldi.
Ben hatta şey yaptım hocam, artık hani o kadar çok şıklarla içli dışlı olmuşum ki sınavda bir soruyu, tarihten bir soruyu, yani şey partilerle alakalı bir soru vardı.
Hı hı.
İşaretledim şıkkı, kesinlikle kimin kurucu olduğunu bilmiyorum ama diğer dört şıkkı o kadar iyi biliyorum ki eleyip yaptım. Yani eleme yöntemi denemede de çok işe yarıyor.
Ha, işte bak çok büyük. Kesinlikle çok büyük avantaj. Yani diğerlerini biliyor olmak bile bizi doğru cevaba götürüyor hocam.
Evet.
Kesinlikle haklısın.
Evet.
Peki hocam.
Yani bu coğrafyada da öyle kesinlikle. Ben coğrafyada artık gerçekten hep kelime farklarına bakmaya başlamıştım. Zaten konu gibi değil de kelime farkı ve şey harita üzerine çok durmuştum. Çünkü benim harita bilgim çok eksikti. Dünya haritası özellikle. Dünya haritasının yani bayağı sürekli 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 çalışmaya çalıştım. Hani tarihi çok seviyorum. Tabii ki tarihe de çok çalıştım ama artık coğrafyam o kadar eksikti ki hani tarihi seviyorum diye hep tarihle uğraşmadım. Coğrafyada çok emek harcadım. E, Hatta coğrafyam full, tarihte 3 yanlışım var.
Evet. <laughs> Nazar boncuğu olsun.
Onu da söyleyebilirim.
Nazar boncuğu olsun hocam onlar da. Yani evet, dediğiniz doğru hocam. Aslında biraz önce söylediğimiz konuya geliyor. Sürekli sevdiğimiz ders değil de sevmediğimizle inatlaşmak çok mantıklı.
Hmm,
Hocam iki şey daha soracağım.
evet.
Bunlardan birincisi MEB AGS'ye ne kadar zaman ayırdın? Ya mesela de ki bütün zamanımın işte dörtte üçüne denk gelir veya dörtte ikisine, dörtte birine denk gelir gibi. Veya bir günün işte 10 saat çalışıyorsam atıyorum tamamen 3 saati MEB AGS gibi. Nasıl bunu bize anlatabilirsin? MEB AGS'ye ne kadar zaman ayırdın?
MEB-AGS şey, direkt şey değil, değil mi hocam? AGS kısmı değil, ÖABT'de içinde değil mi sorunun?
Yok, hayır, sadece AGS'yi kastediyorum.
Ha, AGS kısmı. Ha. Hocam ben AGS benim eğitim bilimleri yani şu temelim iyiydi.
Hani ilk oturuşu kastediyorum. Hı hı.
Çünkü ben bir de şey üniversiteyi de hocam 3.70 ortalamayla bitirdim.
Hı hı.
Yani mecbur eğitim <laughs> derslerim de mecbur iyiydi yani.
Oo, maşallah. Ne güzel.
E, öyle olunca ben sadece yani ders dinledim hocalardan.
Anladım. Hı hı.
Sonra soru çözüm videoları çok izledim. Cidden o da benim işime çok yaradı. Çünkü hocalar didik didik çözüyor. Yani bir şeyi aa diyorum, ben bunu anlamamışım ki. Hoca öyle bir çözüyor ki hani direkt aklıma oturuyor. Ezberlememe bile gerek kalmayan bir sürü öyle o şekilde konu oldu. O yüzden eğitim bilimlerini ben genelde soru çözümü ile izledim. Yani soru çözümü izleyerek bitirdim diyebilirim. O şekilde hallettim. Ama temelim de vardı yani, hiç temel olmayan biri için mantıklı olmayabilir belki, bilmiyorum.
Doğru. Şimdi hocam sosyalci olduğun için senin zaten tarih ve coğrafya ekstra çalışmana gerek yok. Türkçeden de paralel soruları çözerek götürdün.
Hı hı.
Peki matematik kısmı?
Evet. Hocam matematik temelim de hep vardı liseden beri. Matematikte de 9 doğrum var. 0 yanlış, 9 netim var direkt.
Evet. Arkadaşlar duyuyorsunuz. Matematik çalışmanız gerekiyor.
E, <laughs> Matematikte de şöyle yaptım.
Buyurun.
Benim problemlerle alakalı bir problemim var. E, oturdum sadece problem çalıştım.
<laughs>
Ama yine oturup sorusunu çok çözemedim. Yani çözdüm tabii ki ama çok zaman harcamadım matematik için.
Hı hı.
Onda da deli gibi soru çözümü videoları izledim. İşte bir soru nasıl gelebilir? Zaten bazı hocalar var cidden ÖSYM dilini o kadar kavramış ki. Hani soru bilecek neredeyse, yani birkaç şey farklı. O yüzden soru çözümü videosu izlemek de matematikte çok iyi geldi bana. Hep soru çözümü videoları da bazen hani diyordum acaba konu bütünlüğü açısından bir şeyler mi yapsam? O zaman deneme çözümü izliyordum direkt. Hocalar bir sürü deneme çözümü çözüyor zaten.
Evet, çok mantıklı hocam.
Son zamanlar ona dönmüştüm artık. Bir de zaten hocam artık sürekli denemede çözdüğüm için sürekli matematikle de uğraşıyordum yani. O zaman çözdüm, bayağı çözdüm.
Anladım. Hocam, günün son sorusunu çözüyorum. Denemelerdeki netlerin ile sınav paralel geldi mi? Yani son mesela son çözüm 5 deneme üzerinden değerlendirirsek bunu.
Hocam benim son çözdüğüm denemenin en ya benim en iyi denemem 35 netti. Yani o da son belki değil.
Çok
Evet, çok hani çok iyi değildi denemelerim.
çok. Hocam, bu ÖSYM'nin daha güzel soru yazmasıyla alakalı. Yani zorluğunu kolaylığını kastetmiyorum. Dili anlaşılır olmasıyla alakalı bir durum.
Evet, ya artık bir de şey olmuştu hocam, hani deneme o kadar çözüyorum ki hani kelime yanlışım falan da yok. Hani bazen yanlış okuyoruz, yanlış kafamız başka, mesela üçüncü Ahmet işaretleyeceğim, üçüncü Selim'e gidiyor aklım.
Evet.
Öyle bir şey de yoktu artık, her şeyi oturtmuştum ama yine yanlış yapıyordum. Hani gözden kaçırdığım bir şey de yoktu. Bence de kesinlikle ÖSYM dilini anlamak lazım burada.
Kesinlikle işte hocam o dili anlayabilmek de çıkmış sorulardan geçiyor. Ne kadar çok çıkmış soru çözersek bize o kadar çok avantaj sağlamış oluyor.
Evet. Evet ve ben şey düşünüyorum hocam, hani önce bir çözmek lazım, sonra konu çalışmak lazım. Konudan sonra çalıştığımız konuya göre tekrar o konuyu çözmek lazım. Sonra süreçte yani bir ay boyunca ya da 2 ay boyunca artık ne kadar vakitleri kalıyorsa, belki 2 hafta bile olabilir. Sadece ÖSYM sorularına bir bakmak lazım kesinlikle.
Kesinlikle hocam. Zaten ben bunu her ünite sonunda kesinlikle öneriyorum. Yani hiçbir soruya başlamadan önce çıkmış sorusunu çöz, sonra kaynaklara yönel. Çünkü çıkmış soruları gördüğün zaman çözdüğün kaynağın kaliteli olup olmadığını da anlayabiliyorsun aslında. Eğer ÖSYM paralel sorular varsa o kaynakta diyorsun ki evet, bu kaynak güvenilir bir kaynaktır.
Evet.
Ama baktın ÖSYM'nin çok uzağında sorular var, kasmaya çalışmışlar. Gereksiz deyip kapatabiliyorsun. Yani çünkü emeklerinizi hani birinin yazdığı saçma bir soruyla heba etmemelisiniz ya da moralinizi bozmamalısınız.
Evet.
Hiçbir şey ifade etmez aslında o tarz sorular. En iyi kaynak dediğiniz gibi hocam ÖSYM'nin kaynağı, sürekli çıkmış soruları üzeri.
Bir de hocam yani insana motive ediyor aslında o soruları çözebilmek. Ee, ben ilk zamanlar biraz coğrafyayı bakım yani tarihi biraz daha düştüm.
Evet.
İlk zamanlar çok bir yanlış oldu bu. Coğrafyaya daha sonra bakınca sorularına, çıkmış sorularına hiçbir şey bilmiyormuşum gibi geldi. Bu beni çok düşürdü ilk zamanlar. Sonra toparladım, yani daha çok üstüne düştüm ÖSYM sorularının.
Anladım, anladım hocam. Hocam, çok teşekkür ederiz bize olan desteklerinden dolayı.
Rica ederim.
Bundan sonraki kariyerinde de başarılar dileriz. İnşallah atandığın yeri de ve şu akademi sürecini de sık sık konuşacağız.
Çok teşekkür ederim.
Neler bekliyor arkadaşları, onunla ilgili de fikir sahibi olacaklar. Bu biraz ilk adım size kaldı. Böyle biraz denek gibi oldu ama biz de tecrübe edinmiş olacağız sizle beraber aslında.
Çok teşekkür ederim hocam. Ben asıl her şey için, sizin emekleriniz için de çok teşekkür ederim. Birçok hocanın da öyle. Çok sağ olun hocam her şey için. Ben inşallah arkadaşların da başarılı, yani başarılar diliyorum. İnşallah potansiyelleri bir şekilde ortaya çıkar. Hiç modlarını da düşürmesinler cidden. Hani ben kendimden bu kadarını beklemiyordum. Şey diyorum, ben yapabildiysem herkes yapar <laughs> diye düşünüyorum.
Kesinlikle hocam. Yani herkes yapabilir aslında. Bu disiplinli çalışmayla alakalı bir durum.
Kesinlikle.
Aynen. Şimdi tarihte de arkadaşlar bir aksi çıkmazsa bir hocamızla beraber çekeceğiz.
Evet.
Neredeyse bir 10 yıl aradan sonra çalışmaya başlıyor ve tek yılda ilk 17'ye giriyor. Muhteşem bir başarı. O yüzden bu çok böyle altyapıydı, şuydu buydu değil de daha böyle disiplinli. Hani ben bu işi yapacağım dediğiniz zaman gerçekleşen bir süreç aslında. Sizin de dediğiniz gibi.
Hocam bir de şey biraz da şey yapmamak lazım. Hani çok akademik çalışmaya çalışıyoruz, boğuluyoruz yani psikolojik olarak da bilgi olarak da.
Evet.
Aslında ÖSYM yine burada işe giriyor. ÖSYM dilini öğrendikten sonra hani daha net bilgiler kafamızda kalıyor. Bu çok önemli.
Kesinlikle katılıyorum hocam. Kesinlikle haklısınız. Arkadaşlar durumlar böyle. Şimdi tarihle ilgili de hemen arkasından videolar paylaşacağım. Hatta sosyal ve tarihle ilgili devamı da gelebilir belki. Neler düşünüyorsunuz, neler yapmak istiyorsunuz? Bunları yorumlarda zaten beraber konuşuruz. Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Bundan sonrası siz de çalışacaksınız. İnşallah önümüzdeki sene sizlerle beraber böyle güzel videolar çekeceğiz. Hatta hocamı da misafir ederiz. Hep beraber güzel bir başarıya da imza atmış oluruz burada.
Olur.
Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Hocam çok teşekkür ederim size de.
Ben rica ederim, ne demek.